Arkadaşlar Hacer Hanım'ı da alabilir miyiz buraya? Bir sandalye isteyeceğim sizden. Hacer Hanım buyur gel. Gel. Hoş geldin.
Merhabalar. Hoş bulduk Ayşegül Hanım. Kusura bakmayın, sizi de rahatsız ettik.
Estağfurullah, öyle şey olur mu? Buyurun, buyurun.
Hoş geldin.
Buyurun Hacer Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Biraz Cevat Bey dertli apartman yöneticiniz. Yaklaşık 10 yılda galiba yüz yüze baktığınız bir insan.
Evet.
Fakat Salih Bey, eşiniz ortalıkta yokmuş Hacer Hanım.
Maalesef.
Ne oldu, ne bitti? Bir de sizden dinleyeyim. Yani 1,5 ay evvel Cevat Bey'e memlekete gidiyorum, gideceğim demiş. Sizi ve kızınızı da apartmanda bıraktı.
Arayıp sormadı, burada bıraktı.
1,5 aydır hiç aramadı mı?
Hayır, aramadı.
Haberiniz var mı peki bu olup bitenlerden? Yani öyle mi?
Yeni öğreniyorum. Herkesten para almış. Hatta giderken benden bile aldı.
Sizden de aldı.
Evet, maalesef. Yol parası çıkışmamış.
Ne diye aldı?
Yol parasını tamamladım. Bir de sevgililer gününde işte sana hediye almak istedim ama işte görüyorsun bu ay durumum iyi değil deyince üzüldüm. Ben de ona hediye almak istedim. Tabii hediyeyi de kabul etmez diye para verdim. O da bana bir hediye aldı.
Yani bu adam bu kadar parayı ne yaptı diye düşünüyorum.
Ben de düşünüyorum, inanın çok merak içindeyim.
Yani aslında sormak istiyorum tabii. Herhangi bir yere bir gayrimenkul alışınız veya bir hani bir şey alışınız bir şey var mıydı?
Hayır, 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 hayır.
Hani oraya kanalize edeceği bir para olabilirdi.
Hiç, hiç birbirimizden habersiz hiçbir iş yapmazdık.
Böyle bir şey yoktu.
Şaşkınım şu an.
Ne oldu bu adama da çekti gitti habersiz. Yani insan siz de ben hatta söylediğine göre suç duyurusunda bulunsanız dedim. Siz eşinizi yani tabii bu insanlar hani ne oldu, apartman görevlimiz kayıp, işlerimiz yarım kaldı, bir şeyler yapılması gereken işler var diye düşünüp sorarlar. Arkasından da aldığı paralar çıkıyor ortaya. Herkes birbirinden haberdar oluyor.
Çok kötü bir durum Ayşegül Hanım. Bakın şu kameralar, bunlar, bu insanlar. Yani bunların kimsenin duymasını istemiyorum.
Ama sizin merakınız daha bambaşka olmalı Hacer Hanım. Yani siz yani 1,5 ay hani
Çok merak ediyorum. Önceden telefonlarıma bakıyordu. Son 3 haftadır kendisinden haber alamıyorum.
bir kayıp filan, yani bir eşinizi gidip bir karakola bir şey, yani benim eşim 1,5 aydır yok veya sorabileceğiniz bir yakınınız, ahbabınız memlekete gidiyorum diye çıkmış size. Arayabileceğiniz hiçbir kimse yok mu orada?
Kayınvalidemi aradım. Kayınvalidem bir hafta kaldı gitti dedi. Abisi yemin verdiriyor. Hiç haberi yok. İnanın merak ediyorum.
Ha bir hafta geldi kaldı gitti dedi.
Evet.
Allah Allah.
Nasıldı yani apartmanla?
Salih iyi bir insandı Ayşegül Hanım.
Evet, biraz Salih Bey'den bahsedelim yani.
Ya iyi bir insandı. Biz onunla ne zorluklar çektik. Hiçbir zaman sesini bana yükseltmedi. Her zaman iyi bir eş, iyi bir baba oldu. Yani hatta onların köyde ona hanım hanım ağızlı derlerdi yani.
Ha, hanımını biraz sevene hanım köylü derler değil mi?
Hanım köylü, hanım ağızlı.
Hanım köylü oldun sen artık <laughs> hanım aslı.
Evet. Evet. Yani inanamıyorum gerçekten.
Ya çok garip de bir durum var. Cevat Bey de aynı şeyi söyledi. Son derece dedi iyi bir çocuktur dedi.
Yani beni bile dolandırdığına göre, benden de para aldığına göre
Ha öyle demeyin, dolandırma. Ya ben hakikaten endişelenmeye başladım biliyor musunuz? Siz tabii Salih Bey'i aramışsınız illa ki siz de. Ulaşamadınız. Belki ulaştığınız zaman cevap vermedi. Ama biz Salih Bey'in başka bir numarasına ulaştık.
ne diyorsunuz?
Evet. Yani hani neden bu numaradan sizlerin haberi yok onu hep beraber öğreneceğiz tabii ki. Nasıl tanıştınız siz Salih Bey'le?
Biz Salih Bey'le aynı memlekette doğduk, büyüdük. Arkadaşları tavsiyesiyle tanıştık. Sonra bana İstanbul projelerinden bahsetti. İstanbul'da yaşadığını anlattı. Bu da beni çok etkiledi. Hani onunla aramızda hiçbir şey olmadan İstanbul hayali beni çok etkiledi diyebilirim yani.
İstanbul'da yaşamak istediğini söyledi.
Evet, aslında biraz da mantık evliliği gibi oldu. Yani İstanbul'la beni etkiledi.
Gideceğim, İstanbul'da oturacağım.
Seni saraylarda yaşatacağım dedi. Bana prensesim derdi.
Siz çalışıyor musunuz?
Çalışıyorum şimdi bir şirkette çaycılık yapıyorum.
Şu anda çalışıyorsunuz.
Evet.
Daha evvel çalıştınız mı?
Daha evvel çalıştığım, geldiğim zamanlar Salih'in abisi kaldıkları apartmanda bana bir iki temizlik işi buldu. Salih her gayretli bir şekilde çalışıyordu eve ihtiyaçlarımızı almak için, yuvamızı kurmak için. Ben de ona destek olmak istedim. Aslında o benim çalışmamı istemedi.
Neden?
İstemiyordu, ben yani yormak istemiyordu. Hatta ilk evlendiğimiz zamanlar bulaşık makinemiz yoktu. Elif olduktan sonra aldık. Hatta bana akşamları bulaşıkları yıkarken yardım ederdi.
Elif mi kızınızın adı?
Evet.
Ne güzel, çok severim Elif ismini, Zeynep ismini, Zehra. Bu isimleri çok severim.
Teşekkür ederim ama o da ilk zamanlar rahatsızdı Elif'im.
<laughs> Neden?
Yani merak etmeyin şimdi iyi.
Ne rahatsızlığı?
İşte kaldığımız zaman ciddi bir hastalığı yok.
Ciddi bir rahatsızlık.
O zaman ilk zamanlarda rutubetliydi evimiz. Güneş görmüyordu. Hani derler ya, güneş görmeyen eve doktor girer diye.
Doktor girer.
Bunu birebir yaşadık. Ama şimdi çok şükür kaldığımız dairede her şey yerinde, eşyalarımız.
Zaten anladığım kadarıyla Cevat Bey'in de anlattığı kadarıyla çok iyi bir apartmanda iyi apartman sakinleriyle berabersiniz.
Kesinlikle. Evet, biz onları seviyoruz. Onlar da bizi çok seviyorlar. Elif'i kendi kızları gibi görüyorlar.
Siz niye hiç düşünmediniz? Yani benim kocam kayıp 1,5 aydır haber alamıyorum diye hiç düşünmediniz mi bir polise?
Ama izin, yani dinlenmek istediğini söyledi. İzin alarak gitti.
Ha.
Hani bu şekilde hani
Ama 1,5 ay yani hani insan bir aramaz mı, bir sormaz mı halim şu veya siz ne durumdasınız Hacer, Elif iyi misiniz diye aramaz mı?
inanın ben son üç işte ben de bunu merak ediyorum. Benim tanıdığım Salih bunu yapmazdı. Kesin onun başına bir şey geldi.
Ay Allah korusun ya, böyle düşünmeyin başına bir şey geldi diye.
Ne yapacağım bilmiyorum. Ektiklerim ne olacak bilmiyorum.
Ne ektiniz?
Bahçeye patates, soğan, lahana ektim.
Şey mi?
Kaldığımız dairenin.
Ha, birlikte mi bakıyordunuz onlara?
Evet, ben bakıyorum. Bunları apartman sakinlerine dağıtıyorum. Onlar da çok memnun oluyorlar.
Ha siz oturduğunuz apartmanın bahçesinde bir şeyler...
Evet, evet.
Ay ne kadar güzel bir şey yapıyorsunuz.
Boş duramıyorum. Seviyorum.
Ekiyorsunuz onları, sonra bütün apartman hep beraber yiyor musunuz?
Apartman, evet, evet.
Çok güzel. Ya ben üreten insanlara bayılıyorum öyle ya da böyle.
Çok sağ olun Ayşegül Hanım.
Hani böyle çok şeye alışmışız ya artık, böyle tüketici toplumun bence tavanındayız. Yani tüketmek çok kolay geliyor. Ama hani tüketmeye gelince o herkes her şeyi anlatabilir veya gösterebilir. Ama üretmeye gelince artık parmakla gösteriyoruz bir şeyleri. Küçük büyük bir şeyler üretildiği zaman inanılmaz mutlu oluyorum yani.